Acıktın mı? Bak şurada yakında bir simitçi var. Gel gidelim oradan çay falan alırız.
Ozan, hadi dinliyorum. Ne bu ateş meselesi? Ha?
Hani sen bir gün bana şey demiştin ya. İkimiz ayrı dünyaların insanıyız diye. İkimiz ayrı dünyaların insanı olsak da kalbimiz bir demek için yakmak istedim o ateşi. Birlikte yakalım o odunları istedim. Birlikte ısınalım. İkimizin ateşi olsun istedim. İkimize ait bir dünya yaratmak istedim sadece. Kumru, benim kalbim bir tek senin yanında ısınıyor. Gör istedim.
Ozan?
Ben senden önce bambaşka bir adamdım. Umursamaz, düşüncesiz, şöyle. Kimseyi gerçekten sevemiyordum mesela. Çünkü <laughs> sevmeyi bilmiyordum. Kalbim bir buz parçasıydı sanki. İçimi üşütüyordu. Hiçbir ateş benim içimi ısıtmıyordu. Sonra bir gün seni gördüm. Yolun kenarında. Gözlerin o kadar sıcak bakıyordu ki kalbimdeki bütün buzlar erimeye başladı. Ben ilk defa o gün kalbimin sesini dinledim Kumru. İlk defa içim o gün ısındı. Ben ilk defa aşık oldum.
Ozan.
Biliyorum, biliyorum ben seni çok kırdım. Ama pişman olduğumu bil. Seni sevdiğimi bil.
Ozan ben...
Bak hiçbir şey söyleme, tamam mı? Senden duymak istediğim tek bir şey var. Sevgilim olmanı istiyorum. Sadece benim ol.
Seni... Ozan ben... Nasıl?
İşte.
Ödümü patlattınız. Buna bir son mu versek artık?
Pardon da neye son vereceğiz?
Böyle pat diye karşıma çıkma olayına.
Sen saçmalamaktan vazgeç, ben de bundan vazgeçeyim.
Ben şartların gerektirdiği şekilde davranıyorum. Siz de öyle davranırsanız sevinirim.
Bu tavrın çok saçma biliyorsun değil mi?
Bence değil Ozan Bey.
Ya daha dün mesajlaşıyorduk, şimdi Ozan Bey falan. Kumru yapma.
Esas siz yapmayın. Size daha önce de söyledim. Ben çalıştığım evin oğluyla...
Farz et ki ben bu evin oğlu değilim.
Öylesin ama. Lütfen. Melahat teyze bekliyor. Ablacığım kolay gelsin. Yardım edeyim.
Yok kuzum, sağ olasın. Ha Kumru, şu buzdolabındaki çekmeceye bakıversene, brokoli kalmış mı? Doktor Hamit Bey'e perhiz listesi vermiş. Yemeğin yanına haşlayacağım.
İyi de abla burada brokoli kalmamış ki.
Tüh. Neyse ben bir gidip alıp da geleyim.
Ha yok. Sen işine bak. Ben hemen alıp gelirim.
Gerçekten mi? Ay yaşa sen be. Sağ olasın. Hadi. Selam. Nazlı? Kız senin ne işin var burada? Ne? Kız kardeşimi ziyaret edemez miyim? Hem gelmişken Hamit amcaya da geçmiş olsun derim. Şş, bana bak, bana bak. Kız bak, iyi misin sen? Kız hiç olur mu öyle şey? Koskoca Hamit Bey'le mi konuşacaksın? Hiç yakışık alır mı? Hadi güzelim, hadi.
Safiye, bir bakar mısın biraz?
Bana bak. Sakın bir yere ayrılma buradan, tamam mı? Bekle beni burada.
Merhaba Ozan Bey.
Merhaba. Ya ben çıkaramadım ama kusura bakma.
Nazlı ben. Kumru'nun kardeşiyim.
Hmm.
Seni takipliyorum.
Öyle mi?
Hı hı, kesinlikle öyle.
Buyurun.
Muhteşem bir şey bu.
Doğru çekilmiş, güzel kavrulmuş bir kahve mükemmel oluyor.
Bence senin restoranın da mükemmel olacak.
Umarım. Ya açabilirsek tabii. Ya bu arada hep benden bahsettik. Sen ne yapıyorsun?
<laughs> Ben organizasyon işindeyim. Açıkçası bu konuda da rakip tanımıyorum.
Vay, full özgüven. Sevdim bunu.
Tanısan daha çok seversin. Yani <laughs> senin için de elimden geleni yaparım. Bu senin restoranın açılışında hiçbir şeye karışmıyorsun. O iş bende.
Önce bir mekanı halledelim de. Tanıştığımıza çok memnun oldum bu arada. Görüşürüz zaten.
Bence de görüşelim.
Nazlı, bak kızım. Nerede kaldın Kumru?
Ya Safiye abla bütün manavları gezdim. Hiçbirinde brokoli kalmamış. Zor buldum.
Bak bakalım kim gelmiş.
Kim geldi? Nazlı? Senin ne işin var burada?
Aşk olsun kardeşim. Bu ne biçim karşılama?
Nazlı ne yapıyorsun sen?
<laughs> Benimkiyle tanışıyorum. Baktım senin yardım edeceğin yok. Ben de kendi...
Seninki? Nazlı delirdin mi? Ya benim işimden mi edeceksin?
Bebeğim merak etme. Biz çok iyi anlaştık. Hatta hastam oldu diyebilirim. Bir de benim için yaptığı bu kahve. Eli gerçekten çok lezzetli.
Ozan Bey sana kahve mi yaptı?
Alo?
2 saattir burada sizi bekliyoruz Nazlı Hanım. Neredesiniz? Nasıl organizasyon şirketi bu anlamadık ki.
<laughs> Ben 15 dakikayı oradayım. Ya sanırım ufak bir yanlış anlaşılma olmuş. <laughs> Görüşmek üzere. <sighs> Benim hemen çıkmam lazım.
Çık Nazlı. Çık tabii.
Ozan'a selam söyle. Ben onu arayacağım. Bu restoranın açılışı için bütün iş bende. Söz verdim.
Ozan diyor ya Safiye abla. Ay buraya gelmiş bir de Ozan Bey'le mi samimi olmuş yani?
Şaşırdık mı Kumru? Nazlı bu. Oğlanın dibine dibine girmiştir kesin.
Cenk hadi kardeşim güzel bir haber ver bana hadi.
Bir yatırımcı buldum oğlum. Adam çok sağlam. Yarın bir görüştüreceğim sizi.
<laughs> Kralsın brom ya. Tamam tamam görüşürüz tabii. Hadi kapatıyorum ben.
Efendim? Ozan Bey ne yapıyorsunuz? Ya delirdiniz mi? Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Ya delirdiniz mi? Biri görecek.
Kimse görmez. Konuşmadan seni asla bırakmam.
Lütfen bırakın beni.
Olmaz.
Gerçekten gitmek istiyorum.
Öyle mi? Tamam. O zaman şöyle yapalım. Gözlerimin içine bak. Ve sana karşı hiçbir şey hissetmiyorum. Evet seni dinliyorum. Yok de bırakayım.
Geldim. Kim bu saatte ya?
Ne işin var evimde? Ne istiyorsun?
Asıl sen ne istiyorsun?
Delirdin mi? Ne yapıyorsun?
Evet delirdim. Teoman'la birlik olup anneme tuzak kurdunuz, delirttiniz beni. Ozan'ın restoranını annem aldı. İspat ettiğinizde elinize ne geçti? Hı? Bir şey mi yanıyor?
Yumurta. Yanıyor, yangın çıkacak Mehmet. Senin yüzünden evi yakacaktım az kalsın.
Sen bizi zaten yaktın. Teoman'la bir olup annemle beni yaktın. Biraz da sen yan, bir şey olmaz.
Yeter Mehmet. Ne istiyorsun benden?
Sana verdiğim çeki Timur Uçsuz diye biri bankaya götürüp bozdurmak istemiş. Ev sahibinmiş.
Elimde avucumda ne varsa krediye veriyorum. Kirayı ödeyemedim. Ev sahibi de kirayı almak için gelince çeki gördü. Zorla aldı. Ama bozdurmayacaktı. Rehin almıştı sadece. Allah kahretsin.
Ama bozdurdu. Ben de onay verdim.
Tamam, inan bana borcunu en kısa zamanda öderim.
Bir daha bana kazık atmaya kalkarsan onun bedelini de çekin arasına sıkıştırırım, haberin olsun.
O gün kafeye gelen sendin değil mi? Annenin çevirdiği bütün dolaplardan senin de haberin vardı. O gün seni görür gibi olmuştum ama emin olamamıştım. Sonra yerde bilekliğini gördüm. Eminim o senin bilekliğindi. Ozan'a yapılan her şeyden senin de haberin vardı. Eğer beni zorlarsan o bilekliği ortaya çıkarmak zorunda kalırım.
Sen bilirsin. Teoman'la Ayda er geç çeki öğrenir. Sen de yalnız kalırsın. Ona muhtaç olursun.
Niye yalnız kalayım? Olan biteni anlatırım, hallolur. Ben onlara iyilikten başka ne yaptım? Ben senin suç ortağın değilim Mehmet. Sen ne yapıyorsun ya?
Artık suç ortağımsın. Bir daha sakın bana kazık atmaya kalkma.
Tamam Tuğçe. Ozan iyi. Aydan'ın evinde. Her şey yolunda. Sen bizimkilere söyle, telaşlanmasınlar. Ya o kadar uğraştık öğrenmesinler diye. Öğrendiler değil mi? Uf, tamam canım. Tamam. Hadi görüşürüz. Demet benim Teoman.
Teoman.
Allah Allah.
Teoman, ne yapacağım ben şimdi?
Sakin ol sarı civcivim. Aç bakalım kapıyı. Ne diyormuş öğren.
Ah be Demet. Her şey yolunda değil mi? Kapıyı açmadın.
Yolunda banyodaydım.
Ah kusura bakma.
Sen niye geldin?
Ya Demet, 2 dakika konuşsak olur mu?
Şimdi mi?
Sen iyi misin?
Evet, iyiyim. Ne oldu ki?
Hiç. Neyse. Ya Gülseren Hanım bütün eşyalarını topladı. Ben Mehmet'te yaşayacağım diye gitti. Şimdi de ortada yok.
Ne? Gülseren teyze Mehmet'e mi taşınacakmış? Ayda nasıl peki?
Hiç iyi değil tabii. Ya Demet, senden rica etsem onunla biraz ilgilensen. Hatta birkaç gün onda kalsan olur mu?
Tabii tabii, kalırım.
Çok sağ ol. Sen bir şey olmadığına eminsin değil mi?
Demek Ayda Hanım çok üzgünmüş ha. Plan işe yarıyor. Daha çok üzüleceksin Ayda Hanım.
İçeride biri mi var?
Yok. Yani var da.
Özel biri mi?
Hı hı. Özel biri.
E tamam. Tanıştırmadın bizi. E madem buraya kadar geldik, <laughs> tanışalım bari. Mehmet. Ya senin yine ne işin var burada ha? Yine ne işler çeviriyorsun? Demet! Ne oluyor burada?
Bağırma kıza. Ev onun. İstediğini yapar. Ben de Demet'i ziyarete geldim.
Ya sen benimle dalga mı geçiyorsun be? Ha? Demet, bu adamın burada ne işi var? Söyle, sana bir şey yapmadı değil mi?
Evet Demet. Söyle. Ne yaptım ben sana?
Ha? Ne o alaycı bakış? Ha? Ha, anladım. Şimdi de Demet'i tehdit ediyorsun değil mi? Maskeni düşürmeme yardımcı oldu diye ondan intikam almaya çalışıyorsun.
Söyle. Kıza ne dedin? Şu suratının haline bak.
Yeter be! Bir kendin, bir kardeşin, bir rahat bırakın beni. Benim kabul günüm mü ya?
O iş öyle kolay değil Mehmet Efendi. Biliyorum, kazayı da sen organize ettin. Sen Ozan'ın canına kastettin.
Ne oldu? Ne kazası? Ne oldu Ozan'a?
Hiçbir şeyden haberin yok yani, öyle mi?
Yok. Hiçbir şeyden haberim yok. Sana bir sır vereyim mi? Dünyada olan büyük felaketler benim suçum değil. Buzulları ben eritmedim. Küresel ısınmayla hiçbir alakam yok. Büyük depremleri falan ben programlamıyorum yani. O yüzden söyle şimdi. Ne oldu Ozan'a, iyi mi?
Çok umursarsın ya Ozan'ı.
Umursarım. O benim kuzenim. Annemin yaptıkları yüzünden Ozan'la tartışmış olabiliriz. Ama o benim kanım canım. Nerede şimdi? Evde mi? Gidip bir göreyim.
Ben Ozan'ın seni görmek istediğini hiç sanmıyorum. Ayrıca Demet de sahipsiz değil. Bundan sonra bu eve adımını atmadan önce iki kez düşün, tamam mı?
İşte o biraz zor. Bu evin bir yıllık kirasını peşin ödedim ben.
Demet ne diyor bu adam? Kirayı mı ödettin?
Teoman bak aslında...
Ben sana durumu şöyle izah edeyim Teoman'cığım. Demet'e Ayda ile aramı düzeltmesi için bir teklifte bulundum. Küçük bir çek verdim. Demet de çeki bozdurmuş. Kredi borcu vardı, kirasını da ödeyemedi tabii. O yüzden tarafını seçti. Olay bundan ibaret.
Tamam, söyle ne kadar verdin?
Demet'in borcunu mu ödeyeceksin?
Uzatma Mehmet, söyle.
Teoman lütfen.
Seninle sonra konuşacağız. Söyle ne kadar verdin?
Heh. İşte bunu istiyorum.
Bana bak. Her şeyi parayla satın alamazsın, anladın mı? Sen Ayda'nın sevgisini, babamın saygısını ya da annemin merhametini böyle paraları satın alamazsın. Şimdi defol git bu evden. Çık!
Ya sen nasıl böyle bir şey yapabilirsin Demet? Mehmet'in verdiği çeki nasıl alırsın?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.